Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın konusu Yedi İmparatorluğun Kralı. Bir zamanlar masal diyarında yedi farklı krallık bulunmaktaydı. Bu krallıklar farklı coğrafyalarda ve zengin kültürleriyle birbirinden ayrılırdı. Her krallığın kendi kralı ve kraliçesi vardı. Ancak masal diyarının kalbinde yedi imparatorluğun kralı yaşarmış. İmparatorluk diğer krallıkların ortasında yükselen devasa bir kaleye sahipti. Kral adil ve bilge bir liderdi. Yedi krallığı bir arada tutan güçlü bir bağ kurmuştu. Ancak bir gün bir kara büyücü yedi imparatorluğun kralını ele geçirmeye karar verdi. Büyücü tüm krallıklara korku salan karanlık güçleri kullanarak yedi imparatorluğun kralını esir aldı. Kralın tahtını ele geçiren büyücü krallıkları zayıflatarak kendi hükümetini kurdu. Diğer krallıklar ve kraliçeler halklarına güç ve umut veren yedi imparatorluğun kralının kayboluşuyla derin bir üzüntü içindeydiler. Ancak umutsuzluğa kapılmayan genç bir prens vardı. Adı Serhat'tı ve cesaretiyle ünlüydü. Serhat tüm krallıkları bir araya getirerek bir direniş hareketi başlattı. Kralın esaretinden kurtulmak ve masal diyarının eski huzurunu geri getirmek için birleştiler. Serhat, her krallığı temsil eden bir temsilci seçerek yedi imparatorluğun kralının esaretinden kurtarmak için bir plan hazırladı. Birbirine güvenen ve birlikte çalışan temsilciler, büyücünün güçlerini alt etmek için kendi özel yeteneklerini birleştirdiler. Zorlu bir yolculuğun ardından temsilciler büyücünün gizli kalesine ulaştılar. Savaş başladığında temsilciler birbirlerine destek oldular. Her biri kendi kralının gücünü ve özgürlüğü için savaştı. Sonunda büyücüye karşı savaş kazandılar. Yedi imparatorluğun kralı esaretten kurtuldu ve tekrar tahtına geçti. Masal diyarı özgürlüğü ve birlik duygusunu kutladı. Serhat ve temsilciler kahraman ilan edildi ve masal diyarının barışı yeniden sağlandı. Ve masalımız karanlık güçlere karşı birleşen temsilcilerin cesaretiyle yedi imparatorluğun kralını kurtarmasıyla sona erdi. Masal diyarı birlik ve dayanışmanın gücüne olan inancını bir kez daha kanıtlamıştı.